Parti Meclisi üyemiz Sayın Süleyman Dinçberk, İl Başkanımız Sayın İbrahim Şimşek, Bodrum İlçe Başkanımız Sayın Ozan Özgür, değerli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, maviliklere birlikte yelken açtığımız partimizin değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, Memleket Partisi Marmaris birinci Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. İlçemizde ve bölgemizde yangın felaketleri hepimizi derinden üzdü. Geçmişimizi, doğal güzelliklerimizi, ormanlarımızı, canlılarımızı, çocuklarımızın geleceğini aldı götürdü. Üzüldük, çaresiz kaldık, çaresizlikten kahrolduk. Mücadelede ise milletimiz bir bütün oldu. Doğal afetlere karşı yeterli önlemlerin olmadığı, ekonomimizin çöktüğü, eğitim sistemimizin tökezlediği, işsizliğin had safhaya geldiği, hak, hukuk, adalet kavramlarının hiçe sayıldığı, milli değerlerimizin yok olduğu, sınırlarımızın yol geçen hanına döndüğü, küresel kapitalizmin esiri olunduğu bu ortamda çocuklarımızın geleceğini yeşertmek ve yeşil vatana sahip çıkmak için Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda maviyle buluşulması kaçınılmaz olmuştur. Bu nedenle diyoruz ki memleket, hak, hukuk, adalet, vicdan, başaracağız, büyüyeceğiz, halkça bölüşeceğiz, geleceğimizi geri alacağız. Memleket Partisi çıkış noktamız olacaktır. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Başkanlık Kurulu seçimi, Başkan, Başkan Yardımcısı Yazman. dört. Yönetim Kurulu çalışma ve hesap raporunun okunması, görüşülmesi. beş. Çalışma raporu ve hesap raporunun ayrı ayrı aklanması. altı. İlçe Başkanı, İlçe Yönetim Kurulu ve İl Kongre Delegelerinin seçimi. Bir önergemiz var. on üç sekiz iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak olan Memleket Partisi Marmaris İlçe Başkanlığı birinci Olağan Kongresi'nde Divan Başkanlığı'na İbrahim Şimşek, Divan Başkan Yardımcılığına Dursun Kaplan, Yazmanlığa Özlem Güler'i öneriyoruz.
Sayın Genel Başkanımız esnaf ile buluşmuş. Halkımızın arasında halkımızı ziyaret etmiştir ve oldukça da memnun bir şekilde ilçemizden ayrılmıştır. Yönetim kurulumuz kendi içerisinde görev dağılımı yapmış. İki haftalık süreçlerde yönetim kurulu toplantıları düzenli olarak gerçekleştirilmiştir. Bu toplantılar, bu toplantılarda yapılan çalışmalarımız değerlendirilmiştir. Yapılacak işlerle ilgili kararlar alınmıştır. Esnaf ziyaretlerinde bulunulmuştur. Kurban Bayramı için ilçe binamızda bayramlaşma gerçekleşmiştir. İlçemizde yaşanan yangın felaketinde yönetim kurulu üyelerimiz yangın ile mücadele çalışmalarına iştirak etmişlerdir. dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yaşanan felaketi yerinde görmek ve izlenimlerde bulunmak üzere Sayın Genel Başkanımız ilçemizi ziyaret etmiştir.
Sayın Genel Başkanımıza il başkanlığımız ve ilçe başkanlığımız eşlik etmişlerdir. Daha sonra ilçe başkan, ilçe başkanlık binamızda Sayın Genel Başkanımız bir basın toplantısı düzenlemiştir. Ve bu izlenimlerin ana e, noktası olarak da yangın felaketinde devleti değil milleti gördüm açıklamasını yapmıştır. Bu yaşanan felaket hepimizi derinden üzmüştür. Ders çıkarılması gereken çok şey vardır. on üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak olan birinci olağan kongremiz için gerekli hazırlıklar yapılmıştır. Çalışmalarımıza katkı koyan herkese, başta genel başkanımıza, genel merkez yöneticilerimize, il başkanı ve yönetim kurulu üyelerine, üyelerimize ve partimize gönül veren herkese teşekkür ederiz. Bu kısacık dönemimizde, kuruluş aşamasındaki dönemimizde gelirlerimiz bağış geliri gerçekleşmiştir. altı bin T L. Giderlerimiz de binamızın kira gideri olarak gerçekleşmiştir. O da yine altı bin T L'dir. Bilgilerinizi arz ederim.
Kendi bildiğimiz doğrular, kendi ilkelerimizden sapmadan yakın bulduğumuz, doğru bulduğumuz bu yeni oluşumda Muğla ve Marmaris özelinde çalışmalarımıza başlamış bulunuyoruz ve bugün birinci olağan kongremizi gerçekleştiriyoruz. Özel yaşamımızda veya kamu görevinde insanların yönetime talip olduğu şahıs veya ekipler olarak, siyasi partiler olarak herkesin önüne koyduğu bir tablo vardır. Birçok arkadaşımızın hatırlayacağı gibi ben sadece geriye dönük yıl bin dokuz yüz doksan dokuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke genelinde barajı aşamadığı dönemde gelen talep üzerine, istekli olarak değil, arkadaş grubumuzla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde temsil edilmesi adına bu bölgede yarışa girdik. Ne yazık ki seçimi kaybetmekle beraber üçüncü parti olarak bu yarıştan çıktık ve yanlış anımsamıyorsam yüzde on dokuz yirmi bandında bir oy oranımız vardı. İşin peşini bırakmadık. Özellikle kamu hizmetine talip olmak, siyaset tamamen güveni dayalı, güvene dayalı olduğunu sizler de gayet iyi bilmektesiniz. Kısa süre içerisinde iki bin iki yılında yapılan genel seçimlerde yüzde kırk bir ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni Marmaris'te birinci parti zirvesine oturttuk. Ve bunun gururunu hep birlikte gönül dostlarımızla, Marmaris'te hemşerilerimizle yaşadık. Ve bunun akabinde de ilk seçimlerde ekip olarak vermiş olduğumuz mücadelede Onlarca yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni Marmaris'te yüzde elli yedi ile iktidar yaptık arkadaşlar. Geride bıraktığımız üç dönem içerisinde partimizin belirlemiş olduğu tüzüğü, ilkeleri ve prensipleri doğrultusunda hareket ederek bu çizginin dışına çıkmadan almış olduğumuz ahlak ve terbiye gereği üzerimize düşen görevi namuslu, erdemli bir şekilde yerine getirdiğimizi çok iyi biliyorum. Ülkenin genel siyasi yapısına baktığımız zaman hakikaten milyonlarca Türk vatandaşının değerlendirdiği gibi bizler de ülkenin geleceğiyle ilgili endişe içerisinde olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve bu arada ihtiyaç gereği ortaya çıkan, en son Cumhurbaşkanı adayımız olarak halkın huzuruna çıkmış olan Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'nin beklentileri doğrultusunda sorumsuz davranma adını bir kenara bırakıp kendimizi sorumlu hissederek bölgemiz adına Sayın Muharrem İnce'nin kurmuş olduğu Memleket Partisi'nin bünyesinde bugün görüldüğü gibi toplandık. Üzerimize düşen görevi ülkemizin geleceği, vatanımızın birlik beraberliği, hak, hukuk, adalet, demokrasi adına geçmişte olduğu gibi mücadelemizde elimizden geldiğince şimdiden sonra yapmaya gayret içerisinde olacağız. Bizler siyasete davet edildiğimizde hiçbir siyasi kimliği olmadan yeni bir fert olarak bu işe bazı arkadaşlarımızın talebi üzerine kendimizi sorumlu hissedip girmiştik. Ne mutlu ki bugün de bu yeni oluşum içerisinde siyasete bugüne kadar girmemiş, aktif görev almamış arkadaşlarımızın ülkenin her yerinde olduğu gibi Marmaris özelinde de bu işe gönül vererek sorumluluk içerisinde, mücadelenin içerisinde kendilerini bulmuş olmaları bizleri son derece mutlu etmektedir. Bugünkü kongrede yeni ekip arkadaşlarımız görev alacaktır. Bugüne kadar yapılmış olan şu kısa süre içerisindeki başarılı çalışmaların çok daha iddialı Marmaris yararına, Marmaris yararına, Marmaris halkının menfaati doğrultusunda ve ülkemizin geleceğiyle ilgili belirlenmiş olan çizgi üzerinde mücadelemize güçlü bir şekilde devam edeceğimiz konusunda en ufak bir endişem yok. Şimdiden yeni yönetimimizi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun arkadaşlar.
Sayın İl Başkanım, Sayın Parti Meclis Üyem, önceki dönem belediye başkanımız, değerli arkadaşlar, hepinizi sözlerime başlarken saygıyla selamlıyorum.
Tabii ben Dursun Kaplan olarak otuz beş yılımı verdiğim Marmaris'te Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir başka parti değiştirmek elbette ki çok zor oldu. Ama bugün geriye dönüp baktığımda Marmaris özelliğini tek tek irdelediğim ve incelediğimde şunu görüyorum ki ve ayrılmakla ne kadar doğru iş yaptığımızı görüyoruz. Bırakın Marmaris'i yönetmeyi, menfaati ve çıkarı olanlar ve daha önce bizden önceki dönemlerde nemalananların birkaç çoğu bugün görüyorum ki yine çöreklenmiş durumda Marmaris'i ele geçirmenin çabaları içerisindeler. Olduğumuz ortaya çıktı. Yalnız şunu altını çizmek istiyorum. İnsan severek böyle büyüttüğü evladını ve canını feda ederek, koruya, koruyarak büyüttüğü vatanını terk etmez arkadaşlar. Biz geçmiş dönemde partimizi evladımız gibi koruduk ve vatanımız gibi sevdik. Ama bize düzgün çalışan insanlara, namuslu ve şerefli insanlara dediler ki siz bizim isteklerimizi karşılamıyorsunuz. Siz bizim sunduğumuz, size sunduğumuz talepleri yerine getirmiyorsunuz. Bu nedenle bizim artık sizlerle yollarımız ayrılıyor dediler. Ve o ayıranlar, bakın dikkatlice hepiniz inceleyin. Burada basın mensupları bu konuda çok duyarlı. Marmaris'i en çok ziyaret eden milletvekilleri kimler? Sanki Muğla milletvekilleri yok gibi Maraş'tan kalkıyor geliyor, İstanbul'dan kalkıyor geliyor, İzmir'den kalkıyor geliyor ve Marmaris'i işgal ediyorlar. Yapmadım. Her gittiğim yerde paramı ödedim ve devletin bir kuruşunu da korumak için canımı ortaya koydum. Benim yerimde oturan, koltukta oturan arkadaşlara bakın, otel alıyorlar. Benim yerimde koltukta oturan arkadaşlara bakın, neler yapıyorlar, neler ediyor. Bunu basın mensupları ve herkes hepiniz iyi biliyorsunuz. Bununla altını çizmek istiyorum. Bugün Marmaris'i ele geçirmişler, parsel parsel bölüyorlar. Tabii ki bundan sonra da bir kurum adı altında bunların hepsini takip edeceğiz. Diğer bir konu değerli arkadaşlar, beni en çok üzen konu ise orman yangınlarıdır. Orman yangınları İçmelerden Bayır'a kadar, Bayır'dan döndüğü zaman Orhaniye'den Hisarönü'ne kadar gerçekten içimiz yandı. Çünkü orman ağaçları seyreltirken hep başlarında durur derdim ki bu her ağacın birisi bir teneke bal veriyor. Bunlar ekonomik kaynaktır. Lütfen bu ağaçları seyretmeyin ve kesmeyin diye hep dikkat ederdim. Ve şunu gördüm ki ağaç keserek değil yanarak bitiyormuş.
Ve bundan sonra bir tane ağaç kesilmiş, bir çevreciyim, şurada şu ağaç kesiliyor. Kesinlikle ne önüne giderim ne de onunla ilgilenirim. Çünkü bu kadar orman yandıktan sonra, bu kadar ağaç kül olduktan sonra, doğanın içinde bu kadar canlı yok olduktan sonra geriye dönüp baktığın zaman da artık işler acısı, ciğerimiz par- par- parsel parça parça olmuştur değerli arkadaşlarım. Dikkati çekmek istediğim bir konuda şudur. İlk yangın çıktığında biz sanıyorum partide bir toplantı vardı. Sonra çıktık. kırk beş dakika sonra arkadaşımızın birisi yangın resimlerini attı. İlk resimde attığı resimler arasında kırk beş dakika var. Daha sonra bir araştırma yaptık ve itfaiye araçlarının ve yangın araçlarının çok geç geldiğini gördük. Bölgeye ulaşmadığını gördük. Basın mensuplarının kayıtlarında mutlaka vardır. İçmeler'de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki yangın bizim sorumluluk alanımızda çıkmamıştır diyor. Böyle bir açıklaması var. Yangın bizim sorumluluk alanımızda çıkmamıştır demesinin nedeni, yani sorumluluk benden yok arkadaşlar. İlgili kurum kimse sorumlu o demektir. Oysa ki bir memlekete yangın nerede çıkarsa çıksın, yangın söndürme araçlarını oraya hangi kurumsa ilk önce o götürecektir. Devletin yaptığı bir yanlış da şudur, her şeyi yüz on ikiye bağlamış. yüz on ikiyi arıyorsunuz, kimsiniz, necisiniz, telefonunuz ne, adınız, soyadınız ne diyene kadar zaten beş on dakika geçiyor ve iş işten geçmiş oluyor. Elbette burada hükümet çok suçludur. Zamanla müdahale edememiştir. Ama hükümetler gelip geçicidir. Valiler gelip geçicidir, kaymakamlar gelip geçicidir. Buranın asıl sorumluları yerel yöneticilerdir. Buranın asıl sahipleri yerel yöneticilerdir. Çünkü memleketine ilk önce yerel, yerel yöneticilerin sahip çıkması gerekiyor. Kaymakamlar emekli olan kaç tane kaymakam gördüm ben. Hepsi geldi geçti gitti. Yani geldiği zaman sahip çıkar, sonra çekip gidiyor ve Marmaris'i bir daha unutuyor. Ama yerel yöneticilerin burada yaşadıkları için Marmaris'i unutmaması gerekiyor. Bakın değerli arkadaşlar, doğa yandı, kül oldu, binlerce ağaç yandı ve arılar arılar öksüz kaldı, öksüz. Yetim kaldı arılar. Şimdi siz Osmaniye dağlarına o arılar geldiği zaman ne yiyecek, ne içecek? Öksüz kaldı. Bunun için yani ha bir tane insan ölmüş, ha bir tane ağaç kesilmiş. Ben hiç fark etmiyorum bu doğada. Ben bu yangına müdahale etmeyen, kim sorumluluk alanda değil diyorsa, bu yangına ilk müdahale etmeyenlere yazıklar olsun. Ben başka bir şey diyemiyorum. Allah onları kahretsin.
Partimizin çok değerli üyeleri, Memleket Partimizin Marmaris İlçe Teşkilatı için, ilçe başkanlığı için adaylığımı koydum.
Aday olmam için beni çok destekleyen, öncelikle siyasete sok-, e, sokan ve desteklerini benden hiç esirgemeden bütün tecrübesini benimle paylaşan eski belediye başkanımız, sevgili abim, çok kıymetli Ali Acar'a, sevgili eşine, yine partimizin kurulucu, kurucu başkanı Sayın Duran İlgün'e ve siyasette her zaman tecrübelerinden faydalanacağım sevgili Dursun Kaptan abime, yönetimde bugüne kadar birlikte görev aldığım bütün arkadaşlarıma ve bundan sonra da hep birlikte görev yapmayı umduğum siz değerli üyelerime öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Birçoklarınız tanıyorlar beni ama e, tanımayan arkadaşlarımız da olabilir. Kendimden size biraz bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç Gölcük, Kocaeli doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi orada tamamladım. Daha sonra Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden bin dokuz yüz doksan altı yılında eczacı unvanı alarak mezun oldum. Marmaris'te gönül bağım üniversite öğrencilik yıllarıma dayanır. bin dokuz yüz doksan dört yılında yazları turizm bölgemiz olan Marmaris'te dalış eğitmenliği yaparak Marmaris'te ilk defa tanıştım. doksan altı yılında okulumu bitirmemi mütakip askerlik hizmetimi de bitirdikten sonra Tepe mahallemizde bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Ocak ayında eczanemi açtım. O günden beridir de yine Tepe Mahallesi'nde eczanemde halkımıza sağlık hizmeti ulaştırmaya devam ediyorum. Bu süre zarfında mesleki örgütlerde birçok görev aldım. Eczacılık kongrelerinde büyük kongre delegeliği görevleri aldım. Ege bölgesinde hizmet veren bir eczacı kooperatifimizde yönetim kurulu üyelikleri ve ikinci başkanlık görevlerinde bulundum on yıl kadar. Aynı dönemde tüm Türkiye'de hizmet veren bütün eczacı kooperatiflerinin üst birliği olan Tüm Eczacı Kooperatifleri Birliği'nde ikinci başkan olarak hizmet verdim. Yine aynı dönemde Avrupa'daki bütün eczacı kooperatiflerinin birliği olan bir kuruluşumuzda yönetim kurulu üyeliği yaptım. Ve bundan sonra da Memleket Partimizde sizlerle birlikte Marmaris'e hizmet etmek için karşınızda aday olarak bulunmaktayım. Benimsemiş, tam bağımsızlık ve tam demokrasiden yana sizler gibi kıymetli dostlarla birlikte Memleket Partimizi Marmaris'te büyütmek ve en kısa zamanda da birinci parti yapmak idealiyle İlçe başkanlığına adaylığımı koyuyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İl kongre delegelerinin seçimine geçiyoruz. Divanımıza bir adet blok liste ulaşmıştır. Başka liste yoktur. Elimize ulaşan blok listeyi sizlere ilan ediyorum. Memleket Partisi <clears throat> Marmaris birinci Olağan Kongresi oy pusulası. İlçe Başkan Başkanı Serdar Karaağaç. İlçe Yönetim Kurulu asil üyeler. bir. Sergen Akgül, Halil Atlı, Ali Ulvi Avanoğlu, Nedim Ayhan, Cihan Bayri, Emrah Kaymaz, Birgül Koçer, Ahmet Oğul, Kamil Taşkın, Mürvet Toprak, Belma Uğur, Barış Ünlü, Oktay Ünlü, Aysun Bahar Yılmaz. İlçe Yönetim Kurulu yedek üyeleri: Sevgi Acar, Feridun Özgiden, Mihriye Daş, Aynur Özcan, Onur Uçar, Nüket Öner, Deniz Kaya. Marmaris'te kurucu ilçe başkanlığı görevi üstlenen Sayın Duran, Duran İlgün abimize de emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar önümüzdeki süreçte de her zaman birlikte çalışmalarını e, şimdiden e, başarılı çalışmalarına katkı sağlayacağını diliyoruz. Sağ olsun, var olsun arkadaşlar. Çalışmalarımızda Muğla'da, Marmaris'te bize her zaman ev sahipliği yapan, imkanlarını seferber eden Başkanımız Ali Acar abimize de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize bugün burada da misafirperverliğinden dolayı. Teşekkür ederiz.